Değerli konuklar, yaptığı her hizmette farkındalığımızı artıran ve desteklerini arttırarak devam ettiren hizmetin adı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Allah her günümüzü böyle yapsın. Çok güzel, çok neşelisiniz, yüzünüz gülüyor. Hava da çok güzel bugün. Piknik için çok uygun. Çocuklar mutlu musunuz? Ben de mutlu oldum şimdi, siz mutlu olursunuz da Vahap amcanız mutlu olmaz mı? Ben de çok mutlu oldum şimdi. Hepinizi seviyoruz. Çok önemsiyoruz. Ben de seni seviyorum. Sorunlarımız, dertlerimiz, mutluluğumuz, geleceğimiz, geçmişimiz, bugünümüz, kaderimiz. Beraber. Biz bir milletiz. Farklılıkları görmeyiz. Daha çok birbirimize sarılmamız lazım. Hangi partiyi desteklersek destekleyelim. Bir kenara bırakalım şimdi. Şu anda size belediye başkanınız olarak konuşuyorum. Herhangi bir partiyi temsilen değil. Size de bir partiye mensup vatandaş olarak şu partiye oy veriyor, bu partiye oy veriyor, bana oy vermiş vermemiş diye değil. Hepinizi insan olarak görüyorum. Allah'ın yarattığı bir insan olarak. Onun için seviyorum zaten. Hangi etnik yapıdansınız? Hangi mezheptensiniz? Hangi mahalledensiniz? Her insanın etnik kimliği onun onurudur, şerefidir. Herkes kendi kimliğiyle övünebilir, kendiyle gurur duyabilir. Hiç kimse de bir diğerinin farklılığıyla alay edemez. Farklılığını eleştiremez. Ona tepeden bakamaz, onu hakir göremez. Hepimiz çıkartın kimliklerinizi. Ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu, şerefli yurttaşı olarak yazıyor orada. Hepimiz eşitiz.
Devlet karşısında, devlet kurumları karşısında 86 milyon eşit yurttaşız. Devlet onun için var. Hepinizi korumak, kollamak için. Ulaşamadığınız, gideremediğiniz, çözemediğiniz problemlerde yardımcı olsun diye var. Bakın ne güçlükler çekiyorsunuz. Sizin çektiklerinizi Allah kimseye vermez. Özel çocuklara ayırdığınız zamanı, yaşadığınız zorlukları, meşakkati, tabii ki çekmeyen, çeken kadar bilmez. Ama belediye başkanı hepsini bilmek zorunda. Herkesin acısını hissetmek zorunda. Evinde hastası olmayan, hastası olanın derdini bilmez. Karnı tok olan, aç olanın halini bilmez. Ama belediye başkanı bilecek bunu. Karnı aç olanın derdini de bilecek. İşçinin, çiftçinin, özel çocuğu olanın, kadının, yaşlının, kimsesizin derdini bilecek. Ondan dertlenecek. Ona çözüm üretecek. İmkanım yok demeyecek. Yoktan var edecek. Allah'ın izniyle 5 yıldır böyle devam ettik. Sizden aldığımız destekle kendimizi çok güçlü hissettik. Hep inandık. Biz itikatı kuvvetli adamız. Bize yönelik kötülüklere karşı Allah'a sığındık. Dua ettik. Allah'ım dedik, bize kötülük düşünenleri bildiğin gibi yap. Hak ettiği gibi yap. Dimdik ayakta durduk. Neden? Sorumluluğumuz ağır. İnsanlar bize güvendi, inandı. Vahap Seçer 5 yıl bu kenti yönetsin. Vatandaş bilmez. Efendim imkanım yoktu. Efendim elimden ayağımdan tuttular, çektiler. Çektiler, tuttular. Biz dik durduk. İmkansızı imkana dönüştürdük, bugünlere geldik. Allah sizden razı olsun. Her zaman vatandaşlarımızın desteği, sevgisi, saygısı bizim güç kaynağımız oldu. Sizlerle ilgili değerli çalışmalar oldu. Hem Engeller Sağlık Dairemiz, hem Sosyal Hizmetler Dairemiz, hem Kadın ve Aile Hizmetleri Dairemiz ve diğer daireler birebir sizlerle ilgilenen, konusu özel çocuklar olan, sosyal politikalar olan, kadın olan, çocuk olan dairelerin dışında da herkes katkı sundu.
Sizlere yönelik hizmetlerimizden bazı başlıklar hatırlatmak istiyorum. Engelsiz Yaşam Merkezimiz Toroslar'da hizmetlerine zenginleştirerek devam etti. Yine Yenişehir'de göreve geldikten sonra Mersin Büyükşehir Belediyesi bünyesinde yeniden yapılandırılan Engelsiz Yaşam Parkımızda yine özel çocuklarımızın eğitimiyle ilgili, etkinlikleriyle ilgili, bazı yaşamın içinde olan ama çocukların eğitilmesi gereken konularla ilgili önemli hizmetler yaptılar. Yenişehir'de Otizm Aile Danışma Merkezi kurduk. 0-3 yaş otizm tanısı konan çocukların eğitimi için. Ve zaman zaman özellikle bu konuya değinmek istiyorum. Bu konuda da çalışma alanımızı genişletmek istiyorum. Çünkü vatandaşlarımızın çok iyi, çok olumlu geri dönüşlerini alıyorum. Çarşıda, pazarda, sokakta gezerken vatandaşlarımız belediye hizmetleriyle ilgili doğaldır şikayetlerini, taleplerini bana bildiriyorlar. Ama teşekkürlerini de bildiriyorlar. Hayır dualarını da esirgemiyorlar. İşte teşekkür ettikleri, hayır dualarını belirttikleri hizmetlerimden bir tanesi de Yenişehir'de faaliyete soktuğumuz Otizm Aile Danışma Merkezi. Çok güzel katkı alıyoruz. Hocalarımızdan, orada görevli psikologlardan, sosyologlardan, fizyoterapistlerden, eğitmenlerden son derece memnunuz diyorlar. Bu memnuniyet beni ziyadesiyle memnun ediyor. Bu memlekete yaşayan yurttaşlarıma benimle beraber hizmet eden, canı gönülden çalışan, kazandığı her kuruşu helal kazanan Mersin Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sizlerin memnuniyetinin temel sebebi onların işlerini iyi yapması. Onların işlerini samimi yapması. İşlerinin hakkını vermesi. Bu beni ziyadesiyle memnun ediyor. Yine Tarsus'ta bir mola evi açtık. Az önce Oturduğum masada kızımız bana bir hediye verdi, örgü. Mole evinde o örgüleri yapmış. Benle Meral Hanım'a birer tane hediye verdi. Çok teşekkür ediyorum kızımıza. Nasıl da mutlu oldu. Nasıl da güldü. <laughs> Allah hep güldürsün çocuklarımızı. Yine her alanda hizmetlerimizi devam ettirdik. Engelli transfer aracı hizmetimiz kesintisiz devam etti. Akülü sandalye şarj istasyonlarımız ilave istasyonlarla hizmetlerini sürdürüyor. Yine medikal malzeme yardımlarımız devam ediyor, devam edecek. İşaret dili tercümanlığı hizmetimiz ve görüntülü destek hattımız devam ediyor, devam edecek. Yine Simit Arabam Engel Tanımam projesi devam ediyor. Sosyo-kültürel etkinlikler ve farkındalık çalışmaları da bize çok yararlı olan çalışmaların başında geliyor. Engelli bireylerimize ilgili günlerde, özel günlerde ve haftalarda onlara yönelik etkinlikler yapıyorlar. Bugüne kadar da yaptığımız 188 etkinlikte 12.259 vatandaşımızın katılmasını sağlamış. Yine evde bakım hizmetleri, kişisel bakım ve temizliğini sağlayamayan 5165 engelli bireye toplam 74.177 kez bakım hizmeti vermişiz. Bunlar daha da artarak devam edecek. Daha da bu hizmetlerimizi tahkim edeceğiz. Daha da iyi hale getireceğiz. İkinci 5 yıllık dönemimizde. Biz 1 Nisan'dan sonra da buradayız. Hizmetlerimize devam edeceğiz. Sizlerin desteğiyle olacak tabii ki. Yeni faaliyete açılacak olan sağlık tesislerimizden bahsetmek istiyorum. Şu anda Tarsus'tayız. Tarsus'u ilgilendiren bir çalışmamız oluyor. Tarsus Atatürk Parkı Sağlıklı Yaşam Danışma Merkezi. 300 metrekarelik bir alan.
Bu alanda psikolog, fizyoterapist ve diyetisyen eşliğinde psikolojik danışmanlık, egzersiz ve sağlıklı beslenme ile kilo kontrolü konusunda danışmanlık hizmetleri vereceğiz. Hamilelikte de fiziksel aktivite ve egzersiz danışmanlığı da yapacaklar bu birimde. Yine bunu çok önemsiyorum. Günümüzün, çağımızın önemli hastalığı Alzheimer. Alzheimer'ın ne büyük ne melem bir rahatsızlık olduğunu Alzheimer hasta sahipleri bilir. 220 metrekare kapalı alanı olan bir Alzheimer yaşam merkezi hazırlıyoruz Piri Reis Mahallesi'nde. Alzheimer hastalarının sosyalleşmesine katkı sunmayı amaçlıyoruz. Yine bu hastalarımızın ulaşımı belediyemiz tarafından sağlanacak merkezimize gelip giderken. Bu konuda da çalışmalarımızı arttırmak istiyoruz. Daha birçok konuda özel çocuklarımıza, engelli yurttaşlarımıza dair çalışmalar ikinci dönemimizde devam edecek. Bu çalışmaları yaparken mutlaka sizlerin talepleri doğrultusunda, şehrin eksikleri doğrultusunda ve hepsi bilimin ışığında. Çağdaş dünya bunu nasıl yapıyor? Bizden daha ileri toplumlarda aileler, bireyler bu sorunlarla nasıl mücadele ediyor? Bunları takip etmek. Daha çağdaş uygulamalarla bunu belediyemiz aracılığıyla hayata geçirme çabası içerisinde olacağız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da özellikle engelli bireylere sahip ailelerle belediyemizin iletişiminin iyi şartlarda gayet sıkı fıkı ilişkilerle devam etmesini arzu ediyoruz. Bizim sizinle iletişimimiz son derece önemli. Hem belediyemizin daha iyi hizmet sunması açısından önemli, hem sizlerin sorunlarınıza çare bulma açısından son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Yine bu konuda faaliyet gösteren dernekler var, sivil toplum kuruluşları var. Zaten onların sayın başkanları ve yöneticileri Başta engelliler ve sağlık dairemiz olmak üzere diğer ilgili dairelerimizle, sayın daire başkanlarımızla, ilgili bürokratlarımızla iletişim halinde bu alana katkı sunmaya beraberce devam ediyorlar, çalışıyorlar. Mesele herkesin işini iyi yapması, görevini iyi yapması. Bunu günü kurtarmak, yasak savmak için değil, samimiyetle yapması, içtenlikle yapması, gerçekten sonuca ulaşarak yapması için. Şimdi son söz. Artık yemeğimizi yiyelim. Burada eğlence başlasın. Ben bir miktar daha sizinle kalayım. Ondan sonra da alandan ayrılıp diğer programlarıma gideceğim. Şimdi teşekkür ediyorum. Artık 5 yıllık görev süremiz doluyor. Şunun şuracıkta 20 gün sonra seçim var. Sayılı gün çabuk geçer. Mersin için duyamadım. Allah her şeyin hayırlısını versin. Hayırlısıysa elbette kazanacağız. Bakın, vatandaşlarımdan istediğim şu. Vatandaşlarımdan istediğim şu. Bugüne kadar Mersin halkına Anamur'dan Tarsus'a kadar hiçbir siyasi görüş, hiçbir ayrılık gözetmeksizin, sözlerimin başında söylediğim gibi, sen bana oy verdin, senin mahallen bana oy vermedi. Sen benden değilsin anlayışı içerisinde değil. Bu kentte yaşayan her yurttaşı benim onurlu, şerefli bir yurttaşım olarak, bir kardeşim olarak, bir büyüğüm olarak, bir evladım olarak gördüm. Herkese ayrım yapmadan hizmet etme gayreti içerisinde olduk. Ben ve benim çalışma arkadaşlarım. Bu belediyede hizmet veren 11 bin kişi bu anlayışla çalıştı. Şimdi sizden istediğim, bana oy verin, benim partime oy verin değil. 5 yıllık süre içerisinde bu başkana, bu başkanın belediyesi hizmetlerine, uygulamalarına şunu diyebiliyorsanız, başkanımızdan da, belediye çalışanlarımızdan da Allah razı olsun. Onlara teşekkür ediyoruz. Ayrım gayrım yapmadan bizlere hizmet etti diyenleri Hizmet İttifakı çatısı altında Vahap Seçer'e desteğe, bu belediyeye desteğe davet ediyorum.
İnşallah 1 Nisan'dan sonra görevimize devam edeceğiz. Şunun mesajını her yerde veriyorum. 31 Mart akşamı Mersin'den tüm Türkiye'ye bir mesaj gönderecek Mersinli hemşerilerim. Ayrım yapmadan hizmetin sandıktan destek olarak döneceğini tüm Türkiye'ye gösterecekler. Allah beni mahcup etmesin. Kendimi sizlere, sizlere Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz efendim konuşmalarından ötürü. Güçlü alkışlarınızla yerine alalım mı başkanımızı? Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Değerli misafirlerimiz, kıymetli ailelerimiz, çok sevgili çocuklarımız, programımız devam ediyor. Fotoğraf çekimini daha sonra gerçekleştireceğiz.
İçel TV, Mersin'in haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel TV, Mersin'in haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.